Sayın Adnan Oktar'ın 30 yıldan fazla süredir arkadaşlarıyız. Çok şerefli, üstün ahlaklı, çok samimi ve çok cesur bir insan olan Sayın Adnan Oktar'ın arkadaşı olmaktan gurur duyuyoruz. Bu algı operasyonu boyunca Sayın Adnan Oktar'ı ne şekilde göstermeye çalışırlarsa çalışsınlar, onu her zaman makul, sabırlı, tevekküllü, daima Allah'a güvenen bir tavır içerisinde izledik. 99 yılında da benzer iftiralarla Sayın Adnan Oktar'a ve bizlere bir operasyon düzenlendi. Gözaltı süresi boyunca kesintisiz olarak işkenceye maruz kaldık. Gözaltı süresi tamamlandıktan sonra Sayın Adnan Oktar bana ve yanımdaki birkaç arkadaşıma şu sözleri söyledi, tekrarlamak istiyorum. Allah'ın dediği olur, bunun dışında bir şey olmaz. Dolayısıyla Allah'ın yarattığı olaylar karşısında insan şok olmaz, şaşırmaz, hayır olarak görür, ikram olarak görür. Bu tür imtihanlar sahabelere olanların, geçmiş ümmetlere olanların bir devamıdır. Olması makbul olan bir nimettir. Bu sözlerden sonra şu iki ayeti bize söyledi. Şeytandan Allah'a sığınırım. Yoksa sizden önce gelip geçenlerin hali başınıza gelmeden cennete gireceğinizi mi sandınız? Onlara öyle bir yoksulluk, öyle dayanılmaz bir zorluk çattı ve öylesine sarsıldılar ki, sonunda elçi beraberindeki müminlerle Allah'ın yardımı ne zaman diyordu. Dikkat edin, şüphesiz Allah'ın yardımı pek yakındır. Andolsun biz sizi biraz korku, açlık ve bir parça mallardan, canlardan ve ürünlerden eksiltmekle imtihan edeceğiz. Sabır gösterenleri müjdele. Onlara bir musibet isabet ettiğinde derler ki, biz Allah'a aitiz ve şüphesiz ona dönücüleriz. Bu ayetlerden sonra ise bizlere şunları söyledi. Biz bu dünyaya eğlence için gelmedik. Bu dünya eğlenme yeri değil, imtihan yeridir. Allah'ın bizi imtihan etmesi, bizi seçtiğini, bizi beğendiğini gösterir inşallah. Allah korkaklara, zorluklardan yılanlara, teslim olanlara cennetini nasip etmez. Cennetini iradeli, sebatlı, cesur ve vefalı olanlara verir.